Neml suresinde Süleyman Peygamber ve Sebe Melikesi'nden bahseden bir ayetler grubu var. Ben şimdi bu ayetler grubunun özetini sizin anlayacağınız şekilde anlatacağım. Dikkatli dinleyin. Süleyman Peygamber'e şöyle dendi. Sebe halkını bir kadın yönetiyor. Her türlü yetki verilmiş kendisine ve onun çok büyük kocaman bir tahtı var. Daha sonra da deniyor ki e, bu Sebe halkı daha önce Allah'a taparken şimdi Allah'a tapmayı bırakmışlar, güneşe tapıyorlar. Daha sonra arada elçiler gidiyor geliyor ve şuna karar veriyorlar. Sebe Melikesi Süleyman Peygamber'i ziyaret edecek. Evet, Süleyman Peygamber kurmaylarını topluyor. Ve diyor ki, içinizden diyor, kim Sebe Melikesi beni ziyarete gelmeden önce oraya gidip Sebe Melikesi'nin tahtını alıp benim buraya getirebilir diyor. İçlerinden biri de diyor ki, sen diyor daha gözünü açıp kapayıncaya kadar diyor, ben onun tahtını alır getiririm buraya diyor. Süleyman Peygamber bir bakıyor, Sebe Melikesi'nin tahtı yanında. Evet. Daha sonra Süleyman Peygamber diyor ki, şu tahtı değiştirin diyor. Bakalım diyor, Sebe Melikesi geldiğinde diyor tahtını tanıyabilecek mi diyor. Daha sonra Sebe Melikesi geliyor ziyarete. Tahtını gösteriyor. Sen bunu tanıdın mı diyor. O da evet diyor, benim tahtıma benziyor diyor. Daha sonra Süleyman Peygamber sarayında Sebe Melikesi ile yürürlerken Sebe Melikesi bir yolu su zannediyor ve eteklerini sıyırıyor. Ee, Süleyman Peygamber de diyor ki bu diyor su değil diyor. Parlak bir zeminden yapılmış yoldur diyor. Ve daha sonra da Sebe Melikesi şöyle diyor. Süleyman'ın yanında alemlerin Rabbine teslim oldum diyor. Evet.
E, bu anlattığımda sadece bir konuda e, insanlar anlaşamıyorlar. Şu konuda e, diyorlar ki Sebe halkı Yemen'de yaşıyordu. E, Süleyman Peygamber de Filistin'de. Arada iki bin kilometre mesafe var. Yani şimdi göz açıp kapayıncaya kadar bu mesafede o bir kişi gidip Sebe Melikesi'nin tahtını ta oradan alıp Süleyman Peygamber'in yanına nasıl getirdi diyorlar. Bu konuda iki tane görüş var. Bir görüşe göre o tahtı getiren diyorlar Süleyman Peygamber'in veziriydi ama o vezir ismi azam duasını biliyordu diyorlar. Yani o ismi azam duasını edince pat taht oradan buraya geldi diyorlar. Bir başka görüşe de bir başka görüşe göre de şöyle diyorlar. O dönemde diyorlar teknoloji şu anki teknolojiden çok çok ileriydi. Yani ışınlama sistemi vardı. Bir ışınladılar, bir anda tahta oradan Süleyman Peygamber'in yanına geldi diyorlar. Bu ışınlama deyince yaşı benim gibi olanlar bilirler. Tahmini elli küsür sene önce televizyonun siyah beyaz olduğu dönemde, tek kanal olduğu dönemde bir dizi film vardı. Uzay Yolu diye. İşte Kaptan Kirk, mister Spock falan. Bir de Bay Scotty vardı. Bu ışınlama sorumlusu. Mesela gemiden dışarı mı çıkılacak? Dur, bir yere geliyorlardı. Işınla bizi Scotty diyorlardı. Scotty bunları bir ışınlıyordu. Bu hop dışarıdalar. Daha sonra gemiye dönecekler. Bir yerde duruyorlardı. Işınla bizi Scotty diyorlardı. Pat bir ışınlanıyorlardı. Geminin içindeler. Biz bunu buradan biliyoruz zaten. Evet. Şimdi size bu anlattığım, özet olarak anlattığım ayetler grubunun gerçeğini anlatacağım. Çünkü size bin senedir bu anlattığım gibi anlattılar.
Ama diyebilirsiniz ki ya İrfan amca bin senedir bir sürü alim ulema gelmiş geçmiş. Aynı şeyleri anlatıyorlar. Onlar bilmiyor da sen mi biliyorsun diyenler olursa ben söyleyeyim. Yanılgıya şurada düştüler. Bir kelimeye yanlış anlam verdiler. O kelime de arştır. Bakın, arş kelimesini taht olarak anladılar. Yani Allah'ın arşı dendiğinde Allah'ın tahtı. Sebe Melikesi'nin arşı dendiğinde Sebe Melikesi'nin tahtı olarak anladılar. Esasında arş taht demek değil. Bakın, arş kelimesi Allah ile birlikte kullanılırsa Allah'ın sınırsız sonsuz gücü kudreti demektir. Bakın örnekle anlatayım. Allah arşa hükmetti ne demektir? Allah sınırsız sonsuz gücün kudretin kendinde olduğunu tüm yarattıklarına bildirdi demektir. Peki Rabbinin arşını sekiz taşır ne demektir? Yani Allah'ın sınırsız sonsuz gücünün kudretinin bir parçası olan ol deyince oldurma gücünü kudretini Kur'an'daki sekiz tane olan kün feyekün ayetleri anlatır demek. Yani arş kelimesi Allah'la kullanıldığı zaman Allah'ın sınırsız sonsuz gücü kudreti anlamındadır, taht anlamında değildir. Peki Sebe Melikesi'nin arşı deyince ne demektir? Sebe Melikesi'nin yönetim gücü demektir. Halkını idare etme gücü demektir. Şimdi demin anlattığımı doğru anlam vererek anlatacağım. Her şeyi bakın mantıklı bir şekilde, akla yatkın taşlar yerlerine oturuyor bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi tekrar anlatıyorum.
Süleyman Peygamber'e şöyle dediler. Sebe halkını bir kadın yönetiyor. Her türlü yetkiyi vermişler. Fakat öyle bir yönetim gücü var ki herkes, tüm Sebe halkı ne derse koşulsuz yapıyor, İtaat ediyor, kimse karşı çıkmıyor, muhalefet eden yok. Sanki söylediği her şey kanun. Böyle bir yönetim gücü var, İdare etme gücü var. He, ayrıca Sebe halkı daha önce Allah'a taparlarken daha sonra vazgeçmişler, şimdi güneşe tapıyorlar diyor. Yine elçiler gidiyor geliyor, bir karara varılıyor. Sebe Melikesi Süleyman Peygamber'i ziyarete gelecek. Süleyman Peygamber kurmaylarını topluyor. Bakın püf noktası burada ortaya çıkıyor, bakın. Dikkatli izleyin. Kurmaylarını topluyor ve diyor ki Sebe Melikesi buraya gelmeden önce diyor. Kim diyor Sebe ülkesine gidip bu kadın bu idare etme gücünü, yönetim gücünü kimden alıyor? Niye herkes buna bu kadar itaat ediyor? Niye bir dediği iki edilmiyor? Yani bunun püf noktası ne? Kim gider bu bilgiyi öğrenir ve bana getirebilir diyor. Yani Sebe Melikesi hakkında bilgi sahibi olmak istiyor. Orada bulunanlardan biri diyor ki ben diyor gözünü açıp kapayıncaya kadar diyor sana bilgiyi getiririm, ta oralara gitmeme gerek yok diyor ve anlatıyor. Diyor ki güneşe tapanların adetidir diyor. Güneşe tapanlar kendilerini yöneten erkekse onu tanrı kral olarak görürler. Kendilerini yöneten kadınsa onu da tanrı kraliçe olarak görürler. Yani kendini yönetenleri bir nevi güneş tanrısı olarak görürler ve onların her dediğini kayıtsız şartsız güneş tanrısı söylüyormuş gibi yerine getirirler. İşte o yüzden onun bir yönetim gücü var diyor. Peki bir anda Süleyman Peygamber yanında gördü ne demek? İşte bu gücü güneşten aldığını gördü. Güneş, yanımız aydınlık. Bunu kastediyor. Daha sonra da diyor ki o zaman diyor şunu bir değiştirelim diyor. Şimdi yanlış anlamda verip de tahtı değiştirelim dediğin zaman işte boyarsın, eklemeler yaparsın, bir şeyler yaparsın, değiştirirsin. Peki Süleyman Peygamber güneş hakkında bunu değiştirelim diyerek neyi kastediyor? Hadi Ben size beş saniye vereyim. Bakalım içinizde bulanlar olacak mı? Güneşi nasıl değiştirecek? beş, dört, üç, iki, bir. Bulanlar buldu. Bulmayanlar için söylüyorum. Bakın, güneşe tapanlar güneşe öğlen vakti, güneşin en tepede olduğu zamanda, en parlak, en sıcak olduğu zamanlarda tapıyorlardı, tapınıyorlardı. Süleyman Peygamber de diyor ki, Sebe Melikesi geldiğinde diyor, onu benim huzuruma güneş en tepedeyken almayın diyor. Değiştirin demesi güneş batarken, hani akşamüstü artık hava kararmaya başlamış, heh, o zaman diyor benim huzuruma getirin diyor. Yani güneşi değiştirin demek en parlak, en tepede olduğu zamanda değil, değiştirin batarken getirin anlamında söylüyor. Ve Sebe Meleki, Sebe Melikesi geliyor. Süleyman Peygamber'in huzuruna akşamüstü güneş batarken huzuruna getiriyorlar. Süleyman Peygamber de diyor ki Sebe Melikesi'ne, batan güneşi gösterirken, buna mı siz tapıyorsunuz diyor. Sebe Melikesi de diyor ki, zaten diyor bir zamanlar bize Allah'tan başka ilah yoktur demişlerdi diyor. Neyse, Süleyman Peygamber Sebe Melikesi ile sarayında yürürlerken Sebe Melikesi yürüdüğü yolu su zannederek eteklerini sıyırıyor. Süleyman Peygamber de diyor ki, o diyor su değildir diyor. Parlak zeminden yaptığımız bir yoldur diyor. O sırada Sebe Melikesi şöyle düşünüyor. Ben diyor düz yolu su zannederek eteklerimi sıyırarak yaptığım hata gibi, yanlış gibi diyor. Güneşi Tanrı zannederek de diyor büyük bir hata yaptım diyor. Ve daha sonra diyor ki Süleyman'ın yanında alemlerin Rabbine teslim oldum diyor. Evet, bu ayetler grubunun doğru tefsiri işte budur.